Santorini, Yunanistan. Beyaz taş evler, mavi kubbeler ve muhteşem gün batımıyla fotoğraflarınız beğeni yağmuruna tutulacak. Colmar, Fransa renkli evleriyle masalsı bir atmosfer sunan bu şehir, fotoğraf tutkunlarının favorisi. Prag, Çekya gotik mimarisi ve ünlü Charles Köprüsü ile tarih kokan kareler yakalayın. Burano, İtalya kanalları süsleyen rengarenk balıkçı evleriyle görsel bir şölen sizi bekliyor. Hallstatt, Avusturya göl kenarındaki bu şirin köy, doğal güzellikleriyle büyüleyici. Budapeşte, Macaristan Parlamento binasının ışıltısı ve gece ışıklarıyla romantik kareler için ideal. Brugge, Belçika taş sokakları, tarihi köprüleri ve kanallarıyla nostaljik bir ortam yaratıyor. Tüyolar, gün doğumu veya gün batımı saatlerinde çekim yaparak ışığın büyüsünden faydalanın. Daha fazlası için et Adım Gezgin'i takip etmeyi unutmayın.